Arkadaşlar merhaba. <laughs> Elif, elinde ne var senin? Aa, Uğur böceği uçan balonu. Ay ne olmuş ona Elif, patlamış. <laughs> Ne yaptın onu? Nasıl yaptın?
Patlattım.
Neden patlattın balonunu?
Bir de benim çok şeyim var. Ben çamur çığırdım bir de milyonumu top top şekeri.
Ay sürprizlerin mi var senin?
O da.
Evet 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 ama onlar bizim sürprizlerimiz.
Hayır benim.
Hayır senin ama biz sana sürpriz yapacağız değil mi Elif?
Evet.
Aa, Niloya, Fıstık, siz burada mısınız?
Bir de benim çadırım var.
Evet merhaba.
Bakın.
Ne var Elif? Aa, tacı var Elif'in. Çok güzelsin Elif sen.
Bakın uçuyor.
Nasıl uçuyor bu balon? Aa! <laughs> Elif'ten ipi kaçtı. Balon yukarı gitti. Patlamış ama hala uçuyor değil mi? Hala uçabiliyor anneciğim ya.
Biliyorum.
Nasıl alacaksın? Dikkatli ol, düşme sakın. Aferin sana. <laughs> Ay. <laughs> Aa, yine uçtu. Biliyor musunuz? Bizim Niloya ile Elif'e sürprizlerimiz var. Evet. Ay, ne sürpriziniz var?
Tadam.
Aa! <laughs> İnanmıyorum. Niloya Elif'e sürpriz yumurta almış. Kinder Joy kızlara özel.
Hayır ben aldım.
Kim aldı?
Ben aldım.
Sen mi aldın? Ama Elif hayır. Ben sana hediye aldım ya.
Hayır anne.
Ben mi aldım? Ama Elif Niloya almış.
Hayır.
Peki Niloya almamış olsun. İyi peki tamam. Elif almış olsun o zaman. <laughs> Ay, Elif Niloya ağlıyor anneciğim. Niloya almış olsun olur mu?
Tamam.
Tamam Niloya sen almış ol. Oley oley oley. Tatam.
Görmedim.
Bakın ben de Elif'e bir tane şeker aldım. Biberon mu emzik mi, böyle değişik bir şeker bu, çok güzel. Aa Elif fıstığın şekeri de çok güzel.
Ablamı açacağız.
Açalım mı ikisini de? Tamam açalım o zaman. Önce onu açalım. Öyle değil, onun açma yeri var. Getir. Bak şimdi buradan böyle ikiye böleceğiz.
Beni de açsın. He beni de açsın.
Tamam seni de açacağız. Seni de açacağız şeker. Önce Kinder sürpriz yumurtayı açalım.
He içindeyim.
Tamam görüyorum seni şeker.
Ben şişe.
Şişe misin sen?
Bakın içinde var.
Bakın burada çok güzel bir çikolatası var. Burada da oyuncak var. Ne var orada Elif?
Ne o?
Şişe.
Şişe, evet, şişe resmi var.
Bu ne?
Bakın arkadaşlar açtık.
Bu ne?
Ne o anneciğim bilmiyorum, bakmadım, görmedim.
Bu ne?
Ne oyuncak çıktı? Bakın bir tarafından çok güzel iki tane gofretli top var. Beyaz çikolata da var. Leziz bir Kinder sürpriz yumurta çikolatası. Burada da Elif'e bir oyuncak çıktı.
Yedi yapışan.
Bunlar ne böyle? Ay bu ağaç mı, yaprak mı?
Yedi yapışan.
Yapışkan mı çıktı anneciğim?
Bu fil, bu fil.
Fil mi? Hani bakabilir miyim ben de? Bakayım, dur yırtılmasın. Nereye yapıştıracaksak oraya yapıştıralım. <laughs> Anneciğim bu ne ki? Bu fil değil. Tatlı bir hayvan. Onu bak şunun üstüne yapıştıracağız. Evet. İşte buraya yapıştıracağız.
Ama bu değil. Bu değil.
Evet, geyik gibi aynen. Dur yapıştıralım bir. Bakın böyle çok tatlı bir geyik galiba bu. <laughs> Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Burada zaten anlatıyor. Bakın taktık. Burada da diğer geyik var. Geyiğin elinde çiçek var. <laughs> O da çiçeğine koşacak. Buraya basınca böyle atlıyor bu. Böyle çıkartıyoruz. Şimdi yapamıyorum tam ama bakın şurada gösteriyor. Şimdi tek elimle yapamıyorum. Burada atıyoruz. O da hemen diğer geyiğe koşuyor. <laughs> Çok güzel bir oyuncak çıktı Elif. Ay ne yapıyorsun balonunu? Seviyor musun? Ay Uğur böceği patlayacak artık Elif. Aha, ne yaptın onu sen Elif? Ne yaptın Elif öyle? Ha? Ay Uğur böceği nerede gözlerin? Ay ben mahvoldum burada. Kurtarın beni, kurtarın. Ay ben buradayım, seni kurtarayım mı istersen? Kurtar beni Niloya.
Ama bu atıyor, bu atıyor.
Aa, uçtu. İnanmıyorum. Uçtu.
Balonu tuttum, tuttum.
Tuttu Elif. Elif tuttu. Elif tuttu. <laughs> Ay Niloya çok mutlusun. Ne oldu Elif, yine mi uçtu? Aa, Elif bıraktı. Ay patlak ama hala uçuyor. <laughs> Bakalım biz de bunu açalım.
Ben de.
Hey bakın ben bunu açtım.
Kalk, kalk.
Aa Elif geldi. Aa Elif tacını değiştirmişsin. Öbürünü neden çıkardın anneciğim?
Çünkü bunu taktım.
Bunu mu takmak istedin? Peki tamam.
Evet.
Bak Niloya da bunu açmış. Ucu şekerli emzik Elif, içinde de toz var. Onu suyla çalkalayıp onu içecek yapabiliyoruz, biliyor musun? Onu yiyebilirsin. Yala bakalım bir. Aa, <laughs> Elif emzik şekeri. Ay biberonlu şeker. <laughs> Güzel mi?
Acı.
Aa, sevmedin mi? Acı mı?
Evet.
Biraz Niloya da yesin mi? Nilo'ya da vermek ister misin?
Gayet güzelmiş Elif, ben çok beğendim. Ben de istiyorum birazcık. Fıstığa da ver birazcık anneciğim. Ay teşekkür ederim Elif. Ay Elif'in biberonlu şekeri çok güzel. Sevdin mi? Elif çok sevmedi ama biraz sevdi. Az sevdi gibi. Çikolatası da burada. Yeni oyuncağı da burada. Arkadaşları da burada. Ay balonu da burada arkadaşlar. Bakın. Merhaba. Merhaba Uğur Böceği. <laughs> O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay yapalım mı Elif? Hadi bay bay yap bakalım. Bay bay yap anneciğim. Yapmak ister misin bay bay? Ay çok soğuk bir bay bay oldu bu anneciğim. Arkadaşlar hoşça kalın.